Gekko'ya böyle solucanın hareketini görünce pat diye kapıyorlar ya. Öyle bak.
Bakma, dilini gezdir içeride.
Oğlum emin misin? Nerede?
Bak nasıl yapışıyor bak.
Sığmıyor da.
Aa! Amına koyayım. Oy, oy. Helal, helal lan.
Bir dakika.
Adam aha dedi ve yedi amına koyayım.
Amına
Oğlum her yeri yoğurt yapmışsın amına koyayım.
gelmeden söyleseydiniz cimcif var diye öyle gelirdik amına koyayım.
Ya amına koydum. Burada duruyor lan para.
Abi bak şunu anlamıyorsunuz ben bak. Ben
Burnunda duruyor.
sorun yoğurdu yemek falan.
Ya bu arada.
Bir şey diyeceğim. Allah rızası için paranın durduğu yere bakın.
Ya
Bebe alamadı.
Ar- Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
kanka bak hayır.
Hayır.
Paran durduğu yere bakın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Çocuk kabı bitirdi.
Adam yarım kilo
Harbi ya bebe yarım kilo yoğurt yedi ya.
yoğurt yedi amına koyayım.
Hayır bak şimdi.
Aramadı.
Abi benim burada söylemek istediğim olay şu. Şimdi kafa var ya. Benim kafam.
Ha.
Gefe.
Buraya girdi mi bak görüyor musun? Böyle kalıyor, anladın mı?
Oğlum aynısı Abi küçük kafalı adam seçseydiniz abi.
Oğlum.
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben robot değilim. <laughs> Ya. Harbi aynısı ya. <laughs> Ulan Atakan ya. Ne adam ya.
Senin sen kafanı böyle sokmaya çalıştın. Grab bu şekilde
Şey, abi evet çenene çene.
Ama bak şimdi bir dakika.
şöyle ya, paspas attı amına koyayım. Yaptığınız için
Çiğ köfte yarışması neredeydi? Çiğ köfte yarışması. Atakan bildiğin restoranda gibi her şeyi yedi ama. <laughs> Bak bak burada Kordi'ye çok tilt olmuştum. Gerizekalı velet. Tam velet amına koyayım. Tuğkan abiye iyi bakın burada bak zaten. Tuğkan abi Kordi'nin çeneye vuracaktı bir tane. Tilted.
Başlıklı var.
Midemden biraz korkuyorum ama yerim her türlü.
Kanka ben o tarantula'yı e, suratımda gezdirmem
Baba bak önde konuşmaya bak. Yerim her türlü falan.
Eyvallah.
lütfen rica ediyorum.
He ya restoranda sanki keyfine yiyor.
Kanka şunlardan sonra tarantula var ya.
Ya gerizekalı. Salak salak konuşmayın amına kodum salakları. Çene diye soru işareti atıyor salak.
Ne, ne yapacağız şimdi?
Fasafiso ben sana söyleyeyim.
şimdi evet bitirmeyi oynuyorsunuz.
Bitirme mi?
Ee, rekor kırmaya çalışıyorsunuz.
Yani
Kaç tane var?
Bir kilo.
Bir de diziyor utanmadan ya. Utanmadan bir de diziyor.
Allah'ım yarın çok pişman olacağım.
Yarım yarım bir mi bir bir mi abi?
Hayır, bir kilo bir kilo.
Tamam.
Hazır mısınız?
Atakan'a bak bir de.
Çok büyük sıkmışlar ama neyse. Evet.
Atakan şu an bunu gözünde böyle hani farklı bir şey olarak görüyor, anladın mı? Mesela oyun hamuru gibi.
Çok büyük bu arada ya.
Bu
<laughs> Tuğkan abi boşa salla.
Amına koduklarım.
Yamla nasıl yarışayım bu?
Bir.
Tadına bakmaz ki.
Odissan hoş geldin.
İki.
Arada kronometreyi de
Bak iyi izleyin. Gerçekten orada olsanız harbi tilt olunacak bir hareket. Tilted.
Durmuyor bile baksana.
Üç.
Hmm.
Kafayı falan
Hmm, amına koyayım <laughs> yeter oğlum.
sallıyor bırakıyor.
Hmm.
Ben bunu tek başına yutamıyorum ki.
Abi konuşma da ye amına koyayım.
Baksana nasıl sinirlendi bak. <laughs> Oğlum orada herkes arkada Kordi'ye böyle bakıyor. Bak Tuğkan abin direkt bak mod düşüşüne iyi bakın. Bak modunun düşüşüne iyi bakın.
Bakmaz ki.
İki.
Arada kronometreyi de gösteriyor.
Durmuyor bile baksana.
Üç.
Hmm.
Kafayı falan sallıyor bırakıyor.
Bak bakıyor burada hiç çaba yok.
Ben bunu tek başına yutamıyorum ki.
Abi konuşma da ye amına koyayım. Yemek yerken bile konuşuyorsun ya.
Ne yapıyor?
Böyle yeniyor kanka.
Kanka zıplayınca.
Su bana da verin ya, ben de su istiyorum.
Su getirin hemen.
Zıplayınca alta mı iniyor amına koyayım?
Su versene, su versene oğlum.
Bir de utanmadan su istiyor la.
Senin takımın ha, Kanatla gelir. Bitti ki amına koyayım.
Bitmedi lan, daha var daha var. E sen oğlum evde yer gibi yiyorsun amcık.
Ben daha yemedim. Ben yavaş yiyorum.
Ya bu çocuğu oyunlara falan getirmeyelim daha ya. Bu ne ya?
Ben bitirmeyi oynarım dedim. Ben
Ya bir de hala utanmadan çocuk bir de utanmadan hala kendini savunabiliyor ya. Abi insanın böyle bir savunma mekanizması olmamalı ya. Hala savunuyor bir de. Ben bitirmeyi oynarım.
Ya bu E sen oğlum evde yer gibi yiyorsun amcık.
ben daha yemedim. Ben yavaş yiyorum.
Ya bu çocuğu oyunlara falan getirmeyelim daha ya.
Bak şurada bir bakışıyorlar bak.
Bitti ki amına koyayım.
Bitmedi lan, daha var daha var. E sen oğlum evde yer gibi yiyorsun amcık.
Ben daha yemedim. Ben yavaş yiyorum.
<laughs> Şöyle şöyle. <laughs> Bir de grebe bak amına koyayım.
Ya bu çocuğu oyunlara falan getirmeyelim daha ya. Bu ne ya?
Ben bitirmeyi oynarım dedim. Ben durmam. altı saat yerim bunu.
Kardeşim bitirmeyi oynamıyor. Sen kendi rekorunu kıracaksan kır.
Bu arada net biz kazandık oğlum, sen de bitirene kadar bu adam bitirir ki.
Aleykümselam Kadir abi hoş geldin.
Pezevenge bak sanki şeyde restoranda amına koyayım.
Aga bana hız denmedi.
Moru yedireceğim şimdi onu.
Çabuk ye. Ye oğlum.
Hayır oğlum, bu yam yam geçilmez ki. Normalde yarışırım da bunda...
Baksana oğlum adam. Amına koyayım. Ne yapıyor?
Bu ne abi, ben bunda nasıl yarışayım?
Bu taktik oğlum.
La oğlum ne taktiği lan?
İzlemedim işte.
Adam ekmek gibi alıyor.
Ben yarışmıyorum ya, bu ne ya?
Ya ver amına koyayım ver ya.
Tukan abi.
Çaresizlik. Bayağı bildiğin çaresizlik yani. Baksana ben amına koyayım ben yarışacağım.
Ben yarışmıyorum ya, bu ne ya?
Ya ver amına koyayım ver ya.
Çeneye
Tukan abiyle yarış hadi. Hadi Tukan abi.
Nasıl bir mide var sizde ya?
Abi bir şey diyeyim mi? Hiç
Vazgeçti bak. O baktı vazgeçti.
şansın yok. Baksana adam amına. Bir insan çiğ nasıl böyle yiyebilir?
Ben şakasına söylüyorum bu arada, yapmam. Diyet, diyet.
Ya <laughs> diyet diyet değil vardı. Orada anladı. Be- baksana bak. Tuğkan abi bir tane ağzına attığı an Atakan üç tane yiyor zaten bak.
Hadi Tuğkan abi.
Bak şimdi bak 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 bak.
Nasıl bir mide var sizde ya?
Bak.
Abi bir şey diyeyim mi? Hiç şansın yok. Baksana adam amına.
<laughs>
Bir insan çiğ nasıl böyle yiyebilir?
Ben şakasına söylüyorum bu arada, yapmam. Diyet diyet yapıyorum.
Yani bir çıksana.
İnceliyor. Nasıl yapıyor ya? <laughs>
Yarım kilosu bitti şu an.
Allah belanı versin ya.
Bu da ha- hala yiyor bak.
Oğlum bir çiğ köfte.
Lokmayı atıyor, suyu koyuyor, yutuyor. Direkt yutuyor. Kafayı o yüzden yutuyor.
Kafayı da sallıyor.
<laughs>
Geçmiyor mu yoksa?
Taktiği bu kanka.
Taktiği mi kanka?
Bu arada ben yenerdim bunu ya.
üç yüz elli gram falan kaldı.
Oğlum ben en başında söyledim ki ben çiğ köfteyi hızlı yiyemem. Ama bitiririm, sonsuz yerim.
iki dakika
Hala orada kendini şey yapıyor, anladın mı? Yenerim yenerim.
oldu. Ne durumdasın?
Adam löp löp atıyor amına.
Ah be Hidra.
Hayır. Bunun muhatabı sen ben değiliz oğlum. Işıklı Tosun babayı getir buraya, ikisi kapışsın. Benle ne kapışıyor bu adam?
O adam yenemez.
O adam seni yenemez mi?
Ya o adam hızlı yemez ki. Gerçi içer amına koyayım.
Nasıl hızlı yemez lan?
Bırak.
Işıklı Tosun baba amına koyayım. Atakan yanlış kişilerle rakip seçiyorsun kardeşim.
Ananı da sal. Bu var ya. Bu tava. Domatesi yerli, biberi yerli.
Neyse oğlum onu şey yap.
<laughs> Ulan ne güzel akım başlatmıştım. Yine Kordi'ye geldi, yine patlamıştı.
Streç filmi falan sar. Gece yersin la turşuyla murşuyla.
Ay yiyemez, ben sana söyleyeyim.
Yer yer öyle bir güzel yer.
Oğlum
Bir hafta boyunca köfte yemez, ben söyleyeyim size.
Burada biz iki bin beş yüz T L'sine mi? Aleykümselam Kadir'im hoş geldin. Ha, üç bin T L. üç bin T L'sine iddiaya girdik. <laughs> Atakan'a dedik ki dayı geldi. Dayı işte aldı falan filan. üç kilo köfte mi yedi? yüz tane köfte mi ne? Adamın <laughs> gözünden köfte çıktı amına koyayım.
Bir ay, bir ay köfte yemez amına koyayım.
Çok bir şey yemedi oğlum.
Hayır bayağı yedim bu arada.
En fazla en fazla bir buçuk kilo yemişsin.
Ne kadar? Yarısını yedim işte oğlum. Ha, bir buçuk kilo falan yedim de. Ekstra yağ vardı ya, çok kötüydü.
Kardeşim ben sana ne yapacağını söyleyeyim mi? Bak enerjinin yarısını parçalamaya harcadın. Önceden o, o köfteleri parçalayacaktın.
Bir buçuk kilo falan yemişim.
Sonra o aldığımız gibi kaşıklaya kaşıklaya. Bir anda saldır
Bak gördünüz mü? Köfte büyüyor, köfte büyüyor.
köftelere bak. Beyit atmış değil mi? Bitti diye.
Yok oğlum çok kötü. Açacağım. Biliyor musun böyle domuzdu kanka.
Birazdan ağzından bok.
Köfteyi ben yerim.
Bu
Grep şu an bir
normal bilmiyorum.
Sen de
Diyor. Altı saat.
Çok ben
Biz bunu bir yerde keşfediyorduk. Orası çok komik bak. Aleykümselam, hoş geldin.
hastaneye gidebilir miyim yani gitsem mi? Evet.
köfte çıkmaya başladı.
Bak.
Ha tamam.
Oğlum Greb'in
Tuğkan abi arıyor bir daha amına koyayım. <laughs>
Hastaneye git oğlum.
Ha tamam.
Oğlum Greb'in gözünden köfte çıkmaya başladı lan.
Evet.
Oğlum sağ gözünden köfte çıkıyor.
Konuşayım mı lütfen? Susabiliyorum yani.
Oğlum.
Tamam ben gidiyorum.
Kendine bir şey yapıyorsun artık. Manyak mısın abi?
Tamam. Hadi bay bay.
Oğlum harbiden sağ gözünden köfte çıkıyor. Oğlum baksanıza.
O ne?
Kordi.
Şişti oğlum, çocuğa bir şey oldu.
<laughs> Yanağımda köfte gözüküyor amına koyayım. Kordi ben sana adresi atıyorum.
Bak Atakan hala fark etmedi. Berkay dördüncü ay kardeşim hoş geldin.
Kardeşim sen bir şey oldu.
Yok da
Şimdi fark etti bak, şimdi fark etti.
O siktir.
Sağ gözü şiş.
<laughs> Ananı sikeyim bu ne? Ananı sikeyim bu ne? Köfte çıktı lan.
Bir de oynuyor ya.
Oğlum acıyor ha.
Çok gülmüştük ya. O gün çok gülmüştük ya. Greb ve RRAENE satranç mı oynuyor? Greb'i tokatlamıştım. Cordyceps çiğ köfte.